İlk defa katılıyorum. Geleceğe dönük olarak böyle bir organizasyonun yapılmış olması ülkemiz açısından da bu alanda çalışanların bir araya gelmesi açısından da çok önemli. Bu açıdan çok yararlı olduğunu düşünüyorum. Ve bu konu sağlık konusunda sağlık profesyonellerinin belirli bir alanda yoğunlaşmış olmalarının onların uzmanlığı açısından bir olumsuzluk olduğunu düşünüyorum. Ama bu, bu tür toplantılar bu aşırı uzmanlaşmanın getirdiği bu darlığı, zihinsel darlığı aşmada uzmanlara yardımcı oluyor. Çünkü konunun bütün alanlarıyla ilişkili diğer uzmanlarla birlikte bir araya gelmek konuyu daha etraflıca kuşatabilir bir, bir zihin yaratılmasına katkı sağlıyor. Yani e, teknolojiden çok bilginin e, bu kadar yoğun kullanılıyor olması ve enformasyon teknolojisinin bu kadar çok artıyor olması e, esasında yaşamın her aşı, her açıdan yaşamımızı değiştiren bir rol oynuyor. Bunun zaten içindeyiz. Bu akışın e, hepimiz içinde bunu e, direkt olarak yaşıyoruz. E, sağlık alanında da e, bunun e, bu değişimin e, sürekliliğini ve belirgin farklılığını yaşamaktayız. Çünkü bilginin iki katına çıkma süresi artık neredeyse on iki aya kadar inmiş durumda. Bu önümüzdeki beş yıl içerisinde neredeyse bilginin iki katına çıkma süresi iki aya kadar inmiş olacak beş yıl içinde. Bu tabii ki beraberinde çok önemli bir kültürel dönüşüm süreci de yaratıyor. Bu sadece bir teknolojik dönüşüm değil, kültürel dönüşüm sürecinde beraberinde getiriyor. Bu da insanların kendi zihin yapısının farklılaşması anlamına da geliyor. Artık <clears throat> benim kendi konuşmamda da anlatacağım şey esasında bilimsel metodolojinin nasıl değiştiğinden bahsedeceğim ve bu bilimsel metodolojideki değişim sürecinin farklılaşan bir kültürü nasıl yarattığından da bahsedeceğim. Dolayısıyla bu farklılaşan bir zihinsel yapıyı beraberinde getiriyor. Dolayısıyla insan bir ölçüde kendi zihin yapısı içerisinde yaşadığını da kabul edersek aslında değişen zihin, değişen yaşamın kendisi demek diğer yandan. Dolayısıyla bu sadece teknolojik bir değişken süreç, değişim dönüşüm süreci değil, esasında zihinsel bir dönüşüm süreci. O yüzden artık tamamen farklı yeni bir bilim, yeni bir insan, yeni bir kültürle karşı karşıyayız. Bazen buna adapte olmakta zorluk çekiyoruz ama e, bilim insanları e, çoğu zaman bu dönüşüm sürecinin e, önderliğini yapan e, kişiler rolünü üstleniyorlar. E, o yüzden e, bu sürece e, ben e, Çok e, sevinçle bakıyorum. E, bunun olumlu bir süreç ol, ol, olduğunu, bu dönüşümün olumluya doğru olduğunu e, düşünüyorum. Ve e, insanın yaşamla arasındaki e, bu e, bağlantısallığının e, daha e, akıcı ve biraz daha iyiye doğru e, ol, e, iyiye doğru gerçekleştiğine inananlardanım. O yüzden e, sürecin, yani bu dönüşüm sürecinin e, hızlılığından yakınmıyorum. E, bundan memnuniyet duyuyorum. E, esasında e, sağlık alanında hem e, hem işin hastane tarafı, hem işin bilim tarafı, hem de işin teknoloji tarafıyla ilişkili e, bütün e, açılardan e, yaklaşımın devam etmesini esasında isterim. E, genel olarak gördüğüm kadarıyla e, bu toplantıda e, bu e, neredeyse bu üç yüz altmış derecelik bu açı elde edilmiş gibi gözüküyor. Ama mesela e, sosyoloji, felsefe ve psikoloji alanından daha fazla uzmanın e, katkı sağlamasının yerinde olacağını da düşünüyorum. Çünkü e, esasında e, bu teknolojik dönüşümün ya da e, kültürel farklılaşmanın e, köken aldığı yer e, öncelikle e, zihinsel farklılaşma, bunu da yönlendiren felsefe. E, bu toplantıda benim gördüğüm kadarıyla, kaçırıyor olabilirim, e, bir, bir e, felsefeci e, var mı yok mu bilmiyorum, sanıyorum yok. Belki bundan sonraki toplantılarda sosyolog, e, felsefeci e, ve psikologların da katılması uygun olabilir.